Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir fail olduğum, yaklaşık 3. kez denediğim videoyla karşınızdayım. GTA Grand Theft Auto San Andreas videosuyla karşınızdayım. Uf, bu Big Smoke görevleri çok zorluyor, çok zorluyor. Geç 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 geç. Şöyle Y'de orayı da geç. Her şeyi geç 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 her şeyi geç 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 geç. Olabildiğince hızlı şekilde geçtim. Sebebi çok sıkıcı falan. Çok sıkıcı evet. Çünkü ben 50 kere buraları izledim ve siz de büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Olabildiğince düşmeden gitmeye çalışacağım. Freddy işte yakalayacağız işte, olay bu. Bu kadar basit. Ama niyeyse yollar o kadar kaygan ki her bir yere çarptığımızda uçuyoruz. Allah Allah. İlk başta şaşırdım, dedim ben niye bu kadar kötü sürüyorum. Sonra dedim oyunun benden istediği ne? Oyun benden ne istiyor? Bekliyor bir de laf atıyorum. Kaçsana zaten öldüreceğiz seni, kovalıyoruz. Allah. Şöyle. Şöyle. Şuradan. Yavaş yavaş. Allah. Uçundan. Yıkılın karşımdan. Şöyle biraz tarayalım şuraya. Güçlü olduğunuzu düşünüyordum. Şimdi sus lan. Şöyle. Şuradan da uçtuk. En zor görevlerden bir tanesi oyunda. Zaten Big Smoke görevleri hep zor oluyor. O yüzden en sona bıraktım Big Smoke görevlerini yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Allah çok hızlandık. Çok fazla sürat yaptık. Çabuk lan çabuk. Adam kaçıyor, adam kaçıyor. Çabuk çabuk atla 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 atla. Geri zekalı. Atlasana. Freddy kaçacak, Freddy kaçacak. Atla. Lan fail olma ya, fail olma ya. Gel ya. Mal ya. Buradan atlayamadım. Bu adamı öldürecektin, gangas derdin. İki yol gidemiyor mu?
Allah ters yönden de. Lan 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 lan. Çarpma çarpma çarpmamak için sürati sıfıra indiriyorum. O kadar sıkıntılı. Şuradan. Allah Allah cezanı, Allah cezanı. Bin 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 bin. Heh, Freddy durdu mu? Tamam, Freddy durduysa sıkıntı yok da. Şöyle bir yavaşlamış o. Onu biz hemen peşinden gidelim. Burada da düşseydin artık bırakırdım ya. Masayı falan vururdum. Sinirlenirdim de yani. Şöyle. Düşme. Helal. Düşmedin helal. Düşmedin haram. Düşme helal. Düşme helal. Lan mal sen nasıl buraya geliyorsun? Geri zekalı. Sen ne ayak sen? Ne kafaya ne akla hizmet buraya geldi o? Oyun çok saçma oluyor bazen. Çok saçma oluyor ama çok nadir saçma oluyor. Hani sıkı saçmalamıyor. Çok nadir saçmalıyor. Şöyle of, son virajlar herhalde. Artık ölmelisin ama. Hadi dostum artık ölmelisin. Hadi adamım, hadi çocuk adam. Öl artık çocuk adam. Allah cezanı çocuk adam. Çocuk adam bin arabaya çocuk adam. Herhalde artık sonlara geldik çocuk adam. Orada durdu çocuk adam. Ha, durduysa tamam, sıkıntı yok. Bizim gelmemizi bekliyor. Çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam. Hop hop hop, buralar iyi sıkıntılı çocuk adam. Sen çiğ köfteci oldum harbi sinirsiz. Hadi hadi. Hadi bas. Hadi lan dur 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 dur. Dur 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 dur. Gel gel gel. Silahlar silahlar. Bunlar bize sıkıyordu. Of, yarım canla görevi bitirdim. Sakın bir şey söyleme, yalnız mıydın Notch? Allah'ım, yarım canla oyunu görevi bitirdim. Kandir ama ben Grove'a gene hayır, hayır yapmam, gidip kaydolmam lazım. Dolaşmak ister misin? Bence de hadi. Of. Hemen burger şota götür de. İyi olur biliyor musun? Burger yiyelim, canımız fullensin. Babaanne bir insana ya. Babaanne misin, dede misin? Babaanne inip beni mi döveceksin? Şöyle. Gence var, işinize bakın.
Hadi bakalım, hadi bakalım, güzel. Yalnız çeyrek can burgerci dedi. İyi tamam, orada doldururum canımı. Dikkatli giden biraz. Diyeceğim de arabadan fırlama mekaniği yok ki zaten bu oyunda. Patlamasın yeter. <laughs> Ara, ölmesen beni yine ara, barıştı sobalara, doldururum yine odalara. Düştüm, dönmezsen beni yine ara. Şaka şaka. Böyle gidelim. Of, fena hız yapıyoruz. Üf, hız aşırtması, hız aşırtması yapıyorum. Bak, bak, bak. Uhu. Araba kendiliğinden durunca fren falan çarptı. O kadar hızlandım. Ah, seviyorum bu oyunu bebeğim. Oh man. O dumanlar çıkmaya başladı araba. Memur amca özür dilerim ama yani. Yapmayın, uğraşmayın benimle de. Ha, burger shot. Allah'ım şükür. Bir burgerci varmış. Tam burada burger yerim ben. Canı fullerim. Canımı fullerim. Allah. Tamam ya, saklanacağım. Sal beni. Sonra şu yabancı olmaktan. Evet, kesinlikle daha sonra görüşürüz. Gerçek home gibi. Play the home. Saat 22 ile 6 arası. Neyse arkadaşlar, ben canımı doldurayım. Sonra 22 ile 6'yı bekleyeyim. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.